O, e, Astsubayın evinde içiyoruz.
Askerdeyken. Evet.
Ne çekiyorsun? Konuşma halim.
Anlat, ne oldu?
<laughs> Atacağız şunları birinciyle.
Atacağım zaten.
He?
Atacağım zaten. Hatıra kalır orada insanlara. Seyreder. Sanki.
Millet içen kapıdan çıkı gidiyor.
Ee.
İçen gidiyor. La dedim ula bunun nereye gidiyorlar? Meğer işemiyor.
Ee.
<laughs> Ben daha o zaman abi bir çay, abi, abi kadar çay yapardım. O zaman bir taktım hani la pok gibi kokay.
Rakı.
Bira.
He, bira.
Ya öyle bir lokmacık bilmem içtim mi? Kapıdan ay, sağ ayağımı attım şöyle içeride. Asubay dedi nereye gidiyorsun? Komutanım gidiyor dedim. <laughs> O sene dişi atayım. <laughs> Doğru karakola gittim yattım işte. Bu büyük arabayı benziyor.